Hemen şunu zengine göstereyim. Çok değerli bir şeye benziyor. Zengin, zengin ben geldim. Abi sana çok önemli bir haberim var.
Ne oldu fakir? Yoksa patronun maaşını mı yükseltti? Daha fazla maaş mı verdi? Biliyor musun fakir? Bana da bugün patron tam tamına 6 elmas verdi. Bugün çok iyi çalıştım. Bir sürü odun topladım ve maaşımı yükseltti fakir.
Hayır abicim. Bugün patron bana 4 elmas verdi. Biraz az çalıştım. O yüzden maaşımı azalttı.
Fakir, ne diyorsun sen? Neden doğru düzgün çalışmıyorsun? Bak, elmasa ihtiyacımız var. Ev kirasını zaten zor ödüyoruz.
Abi sakin ol. Bugün 4 elmas aldım. Ama madende bir işim vardı. İşte bak, bu elimdeki renkli şeyi görüyor musun? Bunu madende buldum. Madende bunu almak için uğraştım. O yüzden az çalıştım. Ama şuna baksana, çok değerli bir şeye benziyor. Bunu patrona göstermeden kaçırdım. Patron görseydi bunu kesin benim elimden alırdı. Abi bu çok değerli bir şeye benziyor. Bunu satabiliriz.
Fakir, bu gerçekten çok değerli bir şeye benziyor. Fakir, eğer ki bunu satabilirsek zengin oluruz, zengin. Belki de hayatımızda görmediğimiz kadar paramız olur. Şuna baksana. Fakir, iyi ki bunu patronuna göstermemişsin. Yoksa kesin senin elinden alırdı. Neyse, akşam da oldu fakir. Biz en iyisi çıkalım yatalım. Yarın sabah da alırız bunu, satmaya gideriz. Çok değerli bir şeye benziyor.
Evet abi, sana demiştim. Madende bugün biraz az çalıştım. Ama bu madeni bulmayı başardım. Neyse abi, hadi gel yukarı çıkalım. Yatalım. Yarın sabah da bunu satmaya gideriz. Gel abicim. Evet, ben yatıyorum abicim. Hadi sana iyi geceler.
Sana da iyi geceler fakir. Sakın o madeni kaybetme. Yarın sabah zengin olacağız. Hadi ben de yatayım en iyisi.
Ay. Ee? Sabah olmuş. Zengin. Zengin çabuk kalk. Zengin hadi kalk. Bak bu madeni satmaya gideceğiz. Bugün zengin olacağız.
Kalktım fakir kalktım ama bugün işe gitmezsek patronlar bizi işten kovar fakir. Emin misin yani? O zaman ne yapacağız? Ama bunu da çok pahalıya satabiliriz. Şuna baksana, çok değerli bir şeye benziyor. Neyse ya, kovarlarsa kovsunlar. Başka iş mi kalmadı dünyada? Gideriz başka iş buluruz değil mi kardeşim?
Evet abi aynen öyle. Eğer ki bizi işten kovarlarsa biz de başka iş buluruz. Ama başka iş bulmamıza da gerek kalmayabilir. Çünkü bu elimdeki madeni sattığımızda çok ama çok zengin olabiliriz. Belki de hayatımız boyunca çalışmadan evde durabiliriz. Hadi gel abicim, şunu satmaya gidelim. Acaba kaç para verecekler ya? Gel abi. Şehrin ilerisinde bu işlerden anlayan birisi var. Gidip ona soracağım. Acaba bu ne kadar eder? Ondan öğrendikten sonra da bunu bir madenciye satarız artık. Hadi hızlı olalım da. Benim patronum beni görmesin. Yoksa her şeyi anlar. Bunu da madenden bulduğumu anlar ve geri alır. O yüzden patrona gözükmeden şuradan geçmemiz lazım. Gel abicim. Bakalım. Patron orada. Evet. Arkaya bakıyor. Abi koşarak geçeceğiz şimdi. Hadi. 1, 2 ve 3. Koş. Koş zengin koş. <laughs> Tamamdır, bakalım görmüş mü? Görmemiş abi. Görmemiş bize. Hadi gel. Gidiyoruz. Yaşasın. Bu madeni şimdi bozduracağız. Ve bir sürü paramız olacak. Bir sürü. Neredeydi ya şurası? Hemen şu ilerideydi. Evet. Az kaldı. Geldik sayılır zengin. Evet işte burası. Burası zengin. Gel şuranın zilini bir çalalım. Bayım lütfen açın kapıyı.
Kim geldi ya sabah sabah?
He? Siz de kimsiniz? Ne oldu? O elindeki de ne? Vay canına.
Bayım, siz uzun yıllardır madencilik yapıyormuşsunuz. Öyle duydum. Herkes sizi söyledi. Ben de sizin yanınıza geldim. Ya bu elimdeki maden nedir? Kaç para eder? Bize söyleyebilir misiniz?
Doğru, ben yıllardır madencilik yapıyorum. Ama ben hayatım boyunca böyle bir şey görmedim. Bu nasıl bir şey? Çok ilginç. Renk falan da değiştiriyor. Acaba ne işe yarıyor? Merak ettim şimdi. Kime sorsanız tanır. Madenci Sedat deyin, herkes beni gösterir. Ama ben ömrüm boyunca böyle bir şey görmedim. Çocuklar, size bir şey söyleyeyim mi? Bu büyük ihtimal çok değerli bir şey. Buna gözünüz gibi bakın. Bunun sayesinde zengin olabilirsiniz. Benden söylemesi yani.
Madenci bey, eğer ki bu madeni satmamıza yardımcı olursanız parayı yarı yarıya kırışabiliriz. Ne dersiniz? Bakın, çok değerli bir maden. Siz kendiniz söylediniz. Zengin olabiliriz. Ne olursunuz bize yardım edin. Biz bu işlerden pek anlamıyoruz, değil mi zengin?
Evet madenci bey. Belki de bu maden dünyada tektir. Yani belki de kimse de yoktur, baksanıza. Siz de söylediniz az önce. Ben hayatım boyunca böyle bir şey görmedim dediniz. Belki de sadece bizde vardır bu maden. Böylece daha pahalıya satabiliriz. Tamam, size yardım edeceğim. Bakın, bu madeni sattığımızı kimse bilmemesi lazım, tamam mı? Yoksa bir sürü hırsız gelir ve bu madeni çalmaya çalışır. O yüzden kimseye söylemememiz lazım. Bildiğim bir madenci arkadaşım var. Şimdi onun yanına gideceğiz ve bu madeni satmaya çalışacağız. Bakalım, belki o daha önceden böyle bir şey görmüştür. Buna bir fiyat biçebilir. Şimdi takip edin beni. O madenci arkadaşın yanına gideceğiz. Haydi. Gelin benimle, gelin. Kimseye bir şey çaktırmak yok. Bakın, eğer ki bunu öğrenirlerse bizden almaya çalışırlar. O yüzden sakın kimseye bir şey çaktırmayın, anlaşıldı mı?
Tamam madenci bey, merak etmeyin.
Hadi gelin benimle. Benim madenci arkadaşım hemen şurada oturuyor. Gelin, onun evine doğru gideceğiz. Evet, işte burası.
Tamam, bekleyin burada, ben kapıyı çalayım. Dostum! Dostum, aç kapıyı, benim. Madenci. Dostum, aç kapıyı.
He? Hoş geldin dostum. Nerelerdesin sen? Uzun zamandır görüşemiyoruz. He? Nereden buldun bunu? Yıllardır ben bunu bulmak için uğraşıyorum. Nereden buldun bunu? Bayım, ben bunu madende kazı yaparken buldum. Değerli bir şeydir diye de yanıma aldım. Acaba bu elimdeki değerli mi? Biliyor musunuz?
Bu elindeki maden o kadar değerli ki dünyada sadece bir kişi de vardı. O da kaybetti. Artık dünyada kimse de yok. Ama sende var. Dünyada sadece sende var bu maden. O kadar değerli ki belki de 1 milyon elmas eder.
1 milyon elmas mı? Oha! <laughs> Abicim, sanırım zengin olduk. Artık çalışmamıza gerek yok. <laughs> Yaşasın! Yaşasın, zengin olduk, zengin olduk.